Bakalım.
Ama bir tadın, tadına da bakın.
Seninkini de getiriyorum.
Şuradan bir lokma daha alayım. Şurayı mı koparsam, şurayı mı acaba? Neresinden alabilirim ki bir lokma?
Yanmışını yemeyeyim yani. Yanmış da iki kere.
Sadece tadına bakmak istiyorum.
Her yeri yanmış yani.
Bir lokma bulabilirsem şuradan dur.
Bir de buray kömür gibi oldu.
Şurayı alabilirim, dur dur.
Tabaklar kömür gibi oldu.
Ama göz göre göre gözümüzün önünde oldu her şey yani.
He.
Ben gelinimi çağırdım ama duymadı içerideki seslerden dolayı. Ben iki defa çağırdım gelinimi.
Ben süre tuttuğum için 6 dakika pişirdim.
Yok ben yemeyeyim.
Tamam, yani şöyle bir şey, tabaklara koyabilirdin anneciğim.
Ve tam 6 dakikada
Hani üstünde
Kokuyor değil mi yanık?
ya ben şöyle
kaldığı için.
O 6 dakikanın üstünden biraz daha vakit geçti. Sen içeriye hazırlarken
işte benim hani diğer gelinlerimiz mesela almışlar içeriye hani koymuşlar ya fırında pişirme olmasın. Ben direkt hani mangaldan getireyim tabağa diye. O yüzden.
benimki çok güzel, tam kıvamında.
Benimki de güzeldi.
Keşke öyle yapsaydınız.
Afiyet olsun.
Benimki acılısı olmuş.
Yanığı da yok, bir şeysi de yok.
Bize özellikle verildi bu o zaman. Bu et bana...
Ben verdim sana, sen bir an evvel bana gelsin et dedin, al dedim ben de zaten.
Ama onlar daha çok yanacak sandım ben yani. Öylesine aldım.
Ya.
Değiştirebilirim eğer isterseniz. Etim var şu anda.
Eti var, değiştirsin istersen.
Etimi değiştirebilirim.
Değiştir.
Değiştireyim. Verin değiştireyim bir tanesiyle.
Hayır hayır, artık o acılık gitti ya ağzıma. Onun lezzetini hele hiç alamam. Bu damağımda acı, değişik bir acı var şu an.
Bir patates püresinden bir alın.
Siz şu an iyice bahane bulmak için.
Bir böyle patates püresi belki.
Hangisi patates püresi? Şu mu?
Aynen bir alın. Belki o biraz hafifletebilir. Böyle damak tadınızı belki bir değiştirebilir.
Patates püresinde ne var içerisinde patatesten başka?
Köz biber var.
Hı hı.
Ha, köz biber var.
Lezzeti kalmadı yani. Evet. Etin lezzeti kalmadı.
Vallahi benimki o kadar lezzetli ki anlatamam size.
Ben size sosunu
Afiyet olsun.
Ay çok güzel pişmesi, lezzeti.
söyleyebilirim. Evet.
Hay Allah ya.
Evet, gerçekten güzel yani. Etin gerçekten güzel oldu.
Aa, ne yaptın be Özge? Vallahi kızacağım şimdi sana.
Ve içerisi... <laughs>
Bak ciddi kızacağım.
Ne kadar sinekler gelmiş ya.
Şurada annene diyoruz, bakın diyoruz, gidiyor etler. Zil çaldı, üzerine bir 5-6 dakika daha geçti neredeyse.
Yok o kadar geçti mi söylemiyorum.
Geçti geçti.
Geçti, geçti.
3-4 dakika geçti.
Hayatım geçti, hepimiz tutuştuk burada yanıyor yanıyor diye.
Geçti. Ben bakacağım ama hani format
Hemen
Ya tamam da gelininizi koş Özge falan.
uymayacak diye bakmadım. Ben Özge'ye söyledim, bağırdım burada.
Ya şey içeride de şey çektikleri için.
Vallahi şu eti yemediğiniz için üzülüyorum sizin adınıza.
Ya şimdi içeride de...
Muhteşem. Bak sana bir şey söyleyeyim, bu haftaki en iyi et.
Muhteşem benimki de. Bakın ben de yalan söylemiyorum. O zaman beni de çekin kameraman arkadaşlar.
Hadi hadi dedik, biz ayarladık onu dedi anne. Tamam tamam telaş yok dedi. 6 dakika zaten dedi. Çınla duydu.
Evet.
Özge dedik yanıyor ediyor falan.
Şunu geçtikten sonra daha bir zaman geçti değil mi biraz daha?
Ben iki defa bağırdım.
Sen geldin bir daha buraya almadan geçtin.
Hani tek tek alacağını tabak üzerine koyup oradan zaten hemen servise geçseydi.
Hayır tek tek alacağını hemen hepsini toplasaydın. Neyse tadını da değerlendirin tabii ki canım. Herkesinki de öyle kömür gibi de değil, değil mi?
Yok değil.
ben yedim hepsini.
Geçmiş, içine kadar geçmiş ya, şey boğazım hıraklandı.
Ne oldunuz?
Hıraklandı.
Hıraklandı.
Hırak böyle bunu yedikten sonra bu sanki bunun şeyi böyle oluyor işte hırak.
Geçmiş olsun diyeyim.
Gahruk kesilmiş, gahruk kesilmiş bak.
Ha, o şey eski Türklerin sözü gahruk kesilmiş.
Ya Özge'nin niyeti sıcak sıcak servis
Sıcak
Evet evet
Hayır,
yapmaktı ama
anladım ben seni.
öyle tabii ki de.
onu kenara en büyük hatası kenara çekmemek oldu.
Tabii ki de yani çekseydi, keşke çekseydi.
Yoksa yakmak için koymadık asla.
Keşke pişirmiş halini götürseydi oraya.
Evet.
Yani bir şey tabağı örtseydi.
O hani sıcak sıcak taze taze mangal kokusuyla birlikte gelsin istedi.
Bunun üstünde ne var?
Yani yanık tadı file badem.
File badem, kavrulmuş file badem.
Hı hı.
Sosunda Hindistan cevizi sütü, soya sosu, hardal, sarımsak ve soğan var. Hı.
Pilavın içinde mi var?
Hayır, etin sosu bu şekilde.
Etinde, etin sosunda.
Şu etin içinde.
Ama işte yandığı için o lezzeti
Aa,
Aynen, etin sosunda.
alamadım.
ben yani özür
Hı hı.
Yandığı için.
dilerim Özgeciğim, kusura bakma, ben başkasının içinde beledim. Bunda hiç hissedemedim yani ben. Eline sağlık.
Benim etim çok güzel pişmiş Özgeciğim, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi ben de çok beğendim.
Ben
Gerçekten çok güzel.
2, 4 tabak oldu değil mi? Diğer tabaklarım nerede benim ya? Tabakları. Sürahimi gördünüz mü? Zuhal Hanım'a su dolduracağım.
Siz alamadınız mı tat?
Şu soğanı da yiyin. Ben kestim, ağzıma aldım ama
Yani tadına bakma.
Sizinki çok öyle yanmamış ya.
Yanık. Onunki de yanık ama en çok
yani ağzıma
Altı bir.
yanık benimle
acı
Yanık tadı
seninki.
geldi.
geçmiş mi ete?
Geçmiş, geçmiş, çok geçmiş.
Geçmiş, ağzıma acısı geldi.
Ya.
Gerçekten geçmiş.
Gerçekten geçmiş yani. Yanlış desem yok, azıcık da değil, gerçekten yanık geçmiş.
Kurumuş et yani. Yanmaktan kurumuş aynen.
Kurumuş ve de geçmiş. Kömür kızarmış olsaydı gene iyi olurdu da bu yanmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben hani özellikle biraz yanık yerinden aldım ama içi yumuşak. Yani öyle kuru kuru, kuru değil.
Çünkü işi
Yumuşak ya.
Yumuşak
Yumuşak.
kaynanası.
gerçekten. Ya şu bu etin gerçekten bonfile etin sert olma imkanı yok. Hani mesela sert değildir. Mesela çatınızı bastığınızda mutlaka yumuşaktır. Ve şöyle bir şey, Hindistan cevizi sütü de mesela etin yumuşaklığını sağlıyor.
Keşke bunu yakmasaydınız.
Hani daha böyle içine su salmasını sağlayan bir Hindistan cevizinin özelliği bu.
Evet.
İçine de hiçbir şekilde tuz koymadım et sertleşmesin diye. Çünkü soya sosu tuz oranı en yüksek olan üründür.
Et marine ederken ben de sütü çok sık kullanırım.
Evet.
Tavukta yoğurt kullanırım ama ette
O
Evet, aynen.
mutlaka süt.
sosların bir önemi kalmamış ki et yandıktan sonra, öyle değil mi?
Hindistan cevizi sütü Zuhal Hanım.
Efendim?
Et yandıktan sonra sosların bir önemi bence de hiç almadım yani.
Ben sosun tadını hiç almadım yandığı için. Ağzıma sadece acı bir tat geldi.
Aynen. Bence öyle ama diğerlerini bilmiyorum. Benim yorumum böyle.
Yani et yandı yandı diyorlar ama etim yanmadı ya. Gerçekten de etim yanmadı. Yani hala içerisi yumuşak etin.
Aa işte ilahi adalet. Bana 4 gelince arkasından da böyle böyle yanık etler geliyor. Gördünüz işte.
Peki pilav nasıl patates püresi Nurcan Hanım?
Güzel. Pilavı güzel.
güzel.
Püresi de güzel.
Evet. Kapya biber koymuş içine.
Evet.
Közleyip de koymuş ama içinde şeyleri de var.
Evet. Sen nasıl buldun Nadide Hanım pilavı, püreyi?
Ya pilav bence kuru geldi bana böyle. Aynen.
Basmati pirinç biraz böyle olur. O sizin bildiğiniz böyle tereyağlı mereyağlı normal pirinç pilavı gibi olmuyor.
Vallahi aynen aynen öyle bekliyordum ama demek ki bunun yapılışı böyle yani.
Biraz öyle olur.
Yemek istemiyorum yani, bana da bunu da iyi bulmadım. Bir şey söyleyeceğim, pürenin içinde domates şey olur mu, biber?
Biber. Bu
Konuyor mu?
Domates yok.
biberli, kırmızı biberli patates püresi bu.
Biber konur mu?
Püreyi ben sade yemeği daha çok severim.
Yani lezzetli olsa koyabilir kişi.
Yani bu etin yanına yakışacak bir püre diye düşündük.
Bu üzerindeki bademler mi bunun ismini değiştiriyor?
Yok, pirincin
Pirincin
Pirinci.
özelliği de uzun ince bir
türü,
Ha, anladım,
pirinçtir. Hı hı.
basmati pirinç.
anladım.
Pirinç normal baldo falan değil.
Değil.
Salatalarımı götürüyorum şimdi yanına. Sumak, zeytinyağı, gevurdağ salatamız şu anda.
Sen beğendin mi pilavı püreyi Zarife Hanım?
Püresi iyi yani lezzetine bakarım ben. Yani içine mesela biber koyar. Yani özelliği bir şeysi var yani. Ama lezzetli olmuş şeyi. Pilavı da gerçekten birazcık kuru mu olmuş? Yani ben bunun pilavını yaparım. Ama birazcık kuru olmuş.
Evet, kuru geldi bana da
Biraz suyu az
Birazcık kuru.
pilavı.
gelmiş olabilir, evet.
Çok Aynen.
Kuru, çok kuru. Bak ne kuru.
Bu biraz böyle olur ama.
Bu böyle oluyor ama birazcık oluyor da bizde böyle pirinçten pilav yapılır.
Oluyor evet.
Aynı ben böyle pirinç alıyorum, pilav yapıyorum.
Baksana aynı birbirine değmiyor.
Çok gayet de iyi çıkıyor yani.
Çiğ gibi kalmış böyle değil, öyle değil mi?
Ama pişmiş.
Diri değil, diri değil, diri değil bu.
Diri değil zaten.
Güzel. Yapılışı güzel ama kuru olmuş. Aslında pilavın şeyi kıvamı böyle olur. Dökülür ama kuru olmuş o kadar.
Yani şu anda geç değil aslında ama hemen yemeğe başlıyor. O kadar hızlı geçiyor ki kayınvalideler.
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Eti ben gördüğünüz gibi bitirdim.
Ben de
Afiyet olsun.
Bugün Perşembe, çok objektif biliyorsunuz benim bakış açım sizin gibi değil. Benim gelinim yarışmıyor. Dolayısıyla ben...
Bayanlar bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim, lafını kestim yine.
Ha söyle.
Salatalarımız nerede?
Ha, gavur dağlar dedik ve geldi.
Evet. <laughs>
Ay, yemeklerimiz, etin bitti mi senin Zeliha Hanım?
var.
Salatayı yemek istemez miydin etin yanında?
Yerdim ama gelmedi.
Unuttun mu salatayı?
Yok hayır. Salatalarım hazırdı.
Ama biraz
Çok gecikti ama biz
Neden
geçti.
yemeği
getirmedin?
Evet, gecikti.
bitirdik Özge.
Yorumları dinleyeyim dedim. Yorumlarda
Ama servisini yapıp öyle dinleyeceksin yani.
Ya olmaz. Keşke salatayı getirip öyle dinleseydin. Şimdi ayrıca mı salatayı yiyeceğiz? Tadına bakacağız.
tekrar bir etin tadına bakın. Etle beraber bir bakın. Belki ağzınızın tadını yumuşatır.
Evet, etiniz var tabağınızda.
Aynen.
İçindeki şeyler malzemesini anlatır mısınız acaba ne var?
Tabii. İçerisinde kuru soğan, yeşil soğan, domates, yeşil biber, sumak, hakiki zeytinyağı. Onu da biz kendimiz getirdik. Ve şey var.
Domates kabuklarını soymamışsın. Ben
Kabuk ele gelenlerini aldım. Hı.
ama
Hiç, evet, hep duruyor.
kabukları öylece duruyor ve ben kabuklu yiyemiyorum. Bunu belirtmiştim başta da.
Hı hı.
Domates yerlerinden.
Gavurdağ salatasında taze soğan var mı?
Taze soğan var. Hı hı.
Benim bildiğim olmaz.
Taze soğan, maydanoz, kuru soğan da oluyor. İkisi bir arada.
Kuru soğan, ceviz
Hı hı.
Orijinalinde olmaz. Ama sen koymuşsundur, olabilir.
orijinalinde olmaz.
Ama normalde kuru soğan.
Biz de geçen gün ezme yapmıştık. Ben de birçok siteden araştırdım.
Hı hı.
Ezme de gerçekten olmaz. Benim de gözümden kaçmış. Benim gelinim de koymuş.
Hı hı.
O evinde hep kocasını öyle yapıyormuş. Bizimki de olmadı yani ezmemiz.
Orijinalinde yoktur.
Orijinalinde yok. Bunun da orijinalinde yok. Kuru soğan, maydanoz, ceviz gerçekten sosları. Soslarında ne var?
Sosunda sumak, zeytinyağı, limon,
Nar ekşisi.
nar ekşisi var bir de.
Ha, nar ekşisi koydunuz.
Hı hı. Evet. Tuz.
Yediniz mi salatalarınızdan hanımlar?
Yedik.
Ne diyorsunuz peki? Yorumunuz ne salatayla ilgili?
Şunlar olacak.
Salatası güzel. Bence salata iyi ama bir yemekle gelmediği için hani fazla yiyemedim şu anda, bıraktım. Bir tane aldım.
Biraz gecikti.
Tadına baktım, tattım. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel salata.
Afiyet olsun.
Güzel. Siz beğendiniz mi Nurcan Hanım salatayı? Domates kabukları dışında.
Valla domates kabukları dışında işte ucundan biraz iyi, iyi.
Doğranması, sosu, diriliği.
Hı hı. Ceviz de var içerisinde.
Güzel, sosu mosu güzel, güzel yapmışsın.
Ceviz de var. Sosunu da sonradan döktüm. Hani sulanma gibi olmasın diye sonradan döktüm sosunu. Arada döktüm.
<clears throat> Zarife Hanım'ı da dinleyelim.
Bu servisinde bunu beğendim. Yani servis değil.
Patates püresini beğendin.
He, bir de salatasını. Zaten bu belli.
Ya et vallahi tam onu söylüyordum. Nadide Hanım girdi araya.
Keşkesi var.
Şu eti yakmasaydın o kadar güzel ki bak bitirdim yani.
Ama biz yiyemedik Zuhal Hanım bak. Ben de çok severim eti bak.
Keşkesi var şu.
Güzel de yanımızda.
Keşke baksaydınız
Vallahi lokum gibi pişmiş,
Yani.
oradayken ya.
yumuşacık, sosu mosu çok güzel.
Yani ben Özge'ye iki defa uyardım ve tabak getirmesini de söyledim. Beni algılayamadı. İçeride konuşurken zannedersem fazlasıyla lafa daldı.
İçinin suyunu çok güzel muhafaza etmiş. Bak benimki kurumamış, suyunu çok güzel muhafaza etmiş. Ama işte diğerleri gitti.
Yumuşacıktı aslında.
Şimdi nesil bilecek? Siz yediniz, biz yemedik.
Evet.
Maalesef öyle saçma bir tablo çıktı ortaya.
Maalesef yani.
Doğru, haklısınız.
Ben de yedim, ben de.
Evet.
Görüyorum belli.
İki kişi yediniz ama üç kişi, biz üçümüz hiç tadı alamadık yani.
İki kişi Aynen. Yemediniz.
Aynen
Evet.
Ha bir siz Zeliha Hanım, bir ben.
ben hele hiç
Evet ben de yedim. Çok güzel olmuş.
Şanslılar, masanın şanslılarıyız.
biraz şu salatadan yedim de yani kurtardı yani.
Bugün.
Ağzımın acılığı geçti biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.